Teşekkür ederim nazik davetiniz için. Dünya aslında bir krizden geçiyor, ekonomik kriz. Hani bu bize özgü değil bu arada. Mesela Birleşmiş Milletler Sekreteri de aynı şeyi söylüyor, IMF Başkanı da aynı şeyi söylüyor. Çünkü pandemi aslında dünyanın dengesini bozdu ve beraberinde bir tedarik zinciri krizi getirdi. Artık bunu çok sık kullanıyoruz. TZK, tedarik zinciri krizi. Çünkü küreselleşmeyle beraber biz dünyada üretimin aslında burada tükettiğimiz ürünlerin büyük bir çoğunluğunu başka coğrafyalarda üretiliyor. O üretimin yapıldığı yerin ham maddesi daha farklı bir yerde yapılıyor. Hatta onun istihdamı daha farklı bir coğrafyadan sağlanıyor. Yani o bizim 1990'lardaki temel argüman dünya sınırsız bir köy kavramıyla beraber dünyadaki üretiminin sınırları aşan bir döngüsüyle karşı karşıya kalmıştık. Pandemi burayı zorlamaya başladı. Şöyle ki, yani pandeminin yaratmış olduğu ilk olumsuz etki yaklaşık 7-8 ay hani evlerde kısıtlanmış olarak kalarak o üretim ve hizmet döngüsünde bir aksama yaşandı. Şimdi o aksamanın etkisi tıpkı trafik gibi düşünün. Mesela Boğaz Köprüsü'nde 3 saat trafik olsa trafiğin İstanbul geneline çözülmesi 2 gün sürer. Çünkü o arkaya şişip arterleri tıkar aslında. Benzer bir döngüyle beraber başladık. Bu birinci sorundu. Çip krizi çıktı. Kauçuk krizi çıktı. Artık bu krizi hemen hemen her yerde yaşıyoruz. Mesela kaliteli ve liyakatli iş gücü krizi. Şu an bunu her tarafta görüyoruz. Dünya için de geçerli, Türkiye için de geçerli. Çünkü her üretim faktöründe sorunlar yaşanıyor. Bu işin bir boyutu. İkinci boyutu otoriteler pandeminin yaratmış olduğu zorlukları aşmak için fütursuzca parasal genişlemeye gittiler. Para bastılar. Hatta para basmakla da kalmadılar. O teşvik, hibe, destek gibi kalemlerle beraber ekonomiye durmadan bir destek sundular. Şimdi bu o gün itibariyle sorunu çözerek aslında başarılı bir rol oynadı ama şöyle bir şey düşünün. Mesela dünyayı kapalı bir ekonomi gibi varsayalım. 100 adet ürün var, 100 adet para var. Ne olur teorik olarak her bir malın fiyatı bir para olur. Siz birdenbire 400 daha para basıp para miktarını 500'e çıkarırsanız malı hemen arttırmak mümkün olmadığından dolayı malın fiyatı 5 para olur. Yani hem teşbih anlamda 5 para olur hem gerçek anlamda enflasyon olur. Şu an dünya enflasyonla ilgili bir sorun yaşıyor. İkinci sorunumuz bu. Üçüncü sorunumuz, biz 2022'ye girerken dedik ya inşallah bu sene sonunda bu sorunları atlatırız. 2023'te dünya daha dengeli bir yere gider dedik. Keşke demeseydik, savaş çıktı. Savaş ile beraber aslında dünyada birçok ürünün tedariğindeki ana sağlayıcı durumunda. Bir diğer ise Rusya'ya karşı uygulanmış olan yaptırımların yaratmış olduğu sorunlarla karşı karşıyayız. Bu da yetmedi. Üzerine Çin sıfır vaka ile beraber şehirlerini kapattı, limanlarını kapattı. Şimdi geldiğimiz noktada dünyada bir kıtlık kavramı ön plana çıkınca, özellikle gıdadan bahsediyorum. Bunun yerine emtia milliyetçiliği diye bir kavram aldı. Yani şöyle diyeyim, mesela Hindistan diyor ki şeker bana yetecek, o yüzden ben şeker satmayayım, bende kalsın diyor. Türkiye kil bana yetecek diyor, satmıyor. Ve bu dünyada o küreselleşmenin geriye saydığı bir döngüyle beraber bir tedarik zinciri krizi, Bu bir sebep. Bunun getirmiş olduğu enflasyon ve ekonomik durgunluk kavramı. Bu bir sonuç. Bununla beraber ise istediğimiz mallara ulaşamıyoruz. Ulaştıklarımız zaman ise satın alma gücümüzde yaşanan sorunlarla beraber şu an dünya ekonomisi bir sorunla beraber. Şimdi bu sorunları çözmek için ne yapmak lazım? Bazı böyle öğrenilmiş çaresizlikler vardır. Mesela enflasyon var, ne yapmak lazım? Faiz artırmak lazım. Şu an dünyada herkes faiz arttırıyor. Tamam mı? Şimdi faiz arttırdığınız zaman da ekonomiyi baskılıyorsunuz. Türkiye'de kredi fiyatlarının yukarı geliyor olması tüketimi aşağı çeken bir şey. Enflasyonu yenmek için uygulamış olduğunuz o yüksek faiz politikası ekonomiyi daha da daraltıcı bir etki beraberinde getirir ki sorunu çözmek bir yana aslında biraz da çetrefilli hale getirebilecek gibi görünüyor. Yani velhasıl dünyada aslında önemli bir sorun var. Bu sorunun çözümü bugünden yarına mümkün değil gibi görünüyor. Ama tabii ki fiyatlar hareket ederek acı bir dengelenme mekanizması sağlanacak. Mesela nasıl gibi anlatayım size. Mesela otomobil fiyatları çok yukarı gelecek. Satın alma gücünden dolayı otomotiv satışları düşecek. Düşünce artık üretim tüketimi karşılayabilir noktaya dengelenecek ve ekonomi bir denge bulacak. Zaten bu iktisatın babalarından olan Adam Smith'in görünmez el dediği kavramın bir karşılığı ama sorun şu.
Evet.
Biz iktisatçılar bunu sözlü anlatırken, rahat rahat yaşamak için anlatırken bu kolay ama içinde olduğunuz zaman o zaman bunun sorunları var.
Ya,
Ben şu an burada konjonktürel bir olaydan bahsettim. Pandemi ve sonrasından bahsettim. Asıl dünyada iki tane temel sorun var. O sorunlar yani önümüzdeki 5-10 sene boyunca hep konuşacağız. Bunlardan birincisi öyle ya da böyle bu dünya 8-8,5 milyar insanı doyuramıyor. İkincisi ise işte ABD'nin uzun yıllardır dünya ekonomik liderlik bayrağını salladığı döngüden Çin, Rusya, Hindistan, belki bir süre sonra Türkiye, Brezilya gibi yeni dünya ülkelerinin bunu elde etme çabası Batı'nın Doğu'ya karşı bir savaşını beraberinde getiriyor. Bu ticaret savaşı olarak başladı. Bilmem belki pandemi de bunun bir parçasıydı. Bilmiyoruz. İleride bunu konuşuruz. Ama mesela siber saldırılar bunun bir parçası oluyor ve bu mücadelenin yaratmış olduğu döngüleri dikkate almamız lazım. Çünkü bu tedarik zinciri de onun bir karşılığı. Mesela somutlaştırmaya çalışayım. Mesela Çin'in 2010'lu yıllarda gündeme getirmiş olduğu bir bu One Belt One Road, yani tek kuşak tek yol ya da modern İpek Yolu projesi vardı. Bu projenin amacı şuydu. Şangay'dan kalkacak bir tren Londra'ya kadar gidecek. Ama bu tren böyle durmadan giden bir tren değil. Belli bazı merkezlerde duracak. Taşımış olduğu ürünün orada bir sonraki segmente dönüşümünü sağlayacak. Yani mesela elyaf çıkacak, elyaf ipliğe dönecek, iplik kumaşa dönecek, kumaş dokumaya dönecek, dokuma cekete dönecek, ceket marka vuracak. Öyle bir hikaye vardı. Şimdi bakın o döngü üzerinde şöyle bir kafanızda hani coğrafya haritasını gündeme getirin. Önce orada Afganistan'ı Amerika boşalttı.
Sonra Kazakistan'da bir olay yaşandı. Şimdi Ukrayna-Rusya meselesi yaşanıyor. Ondan sonra Hindistan'ın kuzeyinde Pakistan'la Çin'le sorunlar var. Bizim coğrafyada ekonomik sorunlar yaşıyoruz. Ya böyle bir döngü var. Dünya jeopolitik anlamda zorlu bir döneme doğru gidiyor. Şimdi bu değişen dünya konjonktürünü doğru okumak lazım. Yani çünkü dünya o sınırsız köy kavramından artık daha böyle lokal bölgelerin ön plana çıkmış olduğu bir döngüye doğru gidiyor. Burada 3 tane çok popüler kavram var. Bunlardan birincisi şu. Mesela pandeminin başında şunu gördük. Türkiye'de inşaat firmaları inşaatı bitirmişler ama teslim edemiyorlar. Sebebi ne? Asansörler gelmedi. Neden? Çünkü hani marka söylemeyeyim ama Kuzey Avrupalı bir üretici fabrikaları Çin'de, Çin ülkeyi kapattığı için buraya asansörler gelmiyor. Gelmediği için de burada evleri satamıyorsunuz. Bu şunu gündeme getirdi aslında. Fabrikanın tek başına Çin'de olması yetmiyor. Bunu dünyanın çeşitli yerlerine getirmemiz lazım. O yüzden İngilizler buna dediler ki relocation. Yani fabrikaların lokasyonlarını çeşitlendirmek, çoğaltmak, ayrı ayrı getirmek lazım, bu birincisi. Peki nereye taşımak lazım bu fabrikaları? Akla gelen ilk hikaye var. O da yine İngilizce proximity to customer, yani Türkçesi müşteriye yakın olmak. Müşteri neredeyse ona yakın olmak, çünkü lojistik. Bakın lojistik şu an en pahalı şeylerden birisi. Bundan 5 sene önce yani Şangay'dan ya da Guangzhou'dan Rotterdam'a bir geminin maliyetiyle taşıma maliyeti şu an arasında 1'e 8, 1'e 9. Yani bu dünyadaki ticaretin okların değişmeye başladı. O yüzden ikinci kavram fabrikaların yerini taşıdıktan sonra müşteriye yakın olmak. Üçüncüsü peki nerelerde bunu yapmak lazım? Şimdi globalizasyonun yerine yeni bir kelime geldi. O da glokalizasyon. Yani küresel davranıp yerel düşünebilen bölgelere, yani biz bunu şöyle söylüyoruz aslında. Özünde doğulu ama davranışta batılı davranabilen bölgelere. Şimdi bizi dinleyenler de diyecek ki ya bu bir ülkeyi tarif ediyor. Acaba hangi ülkeyi tarif ediyor? Türkiye'yi tarif ediyorum. O yüzden bakın uzun vadede Türkiye'nin büyük bir potansiyeli var. Türkiye üretimin özellikle düşük orta teknolojik yoğun üretime ev sahipliği yapma potansiyeli var. Çünkü bu 3 tane tanıma da uyuyor. O yüzden yani biz bu sorunları aşacağız. Sadece bunlar belli bir hani acı bir dengeleme sürecinden geçerek aşılacak. Ama yolun sonunda bu coğrafyaların iyi bir yer olacağını düşünüyorum ama orada da biraz milliyetçiliğimi ön plana çıkarıp söylemek istiyorum. 2030'da, bu arada hiçbir anlamı yok 2030'un. Yani uzun vade diye söyleyelim. Türkiye ekonomisi güçlü bir ekonomi olacak. Bundan bir şüphem yok. Ama sorun şu. 2030 güçlü Türkiye'deki şirketlerin, varlıkların sahibi biz Türkler mi olacak, yabancılar mı olacak? Esas mesele bu. O yüzden yani bizi dinleyenler, izleyenler hepimize biçen bir hikaye var. Kısa vadede riskleri bileceğiz. Risklere karşı nasıl mücadele etmemiz gerektiği, nasıl korunmamız gerektiği, etkileri nasıl hafifletmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Çünkü uzun vadede buranın ekonomik açıdan, ticari açıdan çok avantajlara sahip olacağını dikkate alarak gemiyi kısa vadede batırmayacağız. Uzun vadede daha engin, geniş denizlere yüzebilecek potansiyele sahip olmaya çalışacağız.
Şimdi bakın şöyle, ben size Türkiye'den bir örnek vereyim. Yani tabii Türkiye biraz daha hızlı adapte olabilen bir yapıya sahip. Hepimiz de onu anlıyoruz yani aslında. Bakın 1973 Türkiye'de bir kriz. Çünkü dünyada da bir petrol krizi yaşanıyor, bize sirayet ediyor. Artı 7 1980 büyük bir kriz. Hatta siyasal sosyal vakaları beraberinde getiriyor. Petrol krizi falan var. O kadar var ki Eurovision'a gönderdiğimiz şarkı Aman Petrol. Artı 7 87 liberalleşmenin erken adımlarını yaşıyoruz. Artı 7 94 hepiniz yaşadık krizi. Artı 7 2001.
Çok evet.
Artı 7 2008. Bakın 7'nin bir kutsal özelliği yok ama 7 bir döngüsel harekete işaret ediyor. O yüzden hiçbir zaman hiçbir şey <coughs> sonsuza kadar kötü ya da iyi gitmiyor. Döngüler var. O döngülerin iyi yerleri bizleri rehavete kapılıp almamız gereken önlemleri almayı engellediği için işin sonu kötüye gidiyor. Kötü taraflar ise ciddiyetine varıp önlem aldığımız için iyiye gidiyor. Yani aslında toparlanma uzun vadede gerçekleşiyor ama bu kısa vadede belki bunları yaşamak da gerekiyor. Çünkü bunları yaşamazsak aslında önlemler almayacağımız için uzun vadede daha kalıcı sorunları beraberinde getirebiliriz. O yüzden yani 8 sene bile sürmeyebilir. Yani ben bu yaşanan dünyadaki sorunların, mesela çip krizi, şu an hepimiz biliyoruz dünyanın önemli şirketleri çip yatırımları yapıyorlar. Ve bakın bir not düşeyim. Şu an çipi bulamıyoruz. Amerika'da çip tedarik süresi 26.6 hafta. Yani neredeyse yarım yıl. Ama bakın bu yatırım bittikten sonra çip bolluğu olacak. Bu sefer de çip fiyatlarının düştüğünü göreceğiz. Çünkü dünya hep bunu gördü aslında. Mesela 2000'de krizden hemen sonra, yani pandemiden hemen sonra dünyada petrol fiyatları finansal olarak eksiye gitmişti. O gün herkes ya bitti artık bu hikaye falan diyordu. Şimdi de 120 dolar, şimdi aman Allah'ım ne yapacağız diyoruz. O yüzden bu döngüleri doğru okuyup döngülere karşı kendimizi uyumlaştırıp önlemleri almayı becerebiliyor olmamız lazım. Belki en sonunda otomotiv sektörünü konuşurken bunun sektördeki karşılıklarını anlatmaya çalışırız. Ama yani değişim, dönüşüm, bunları doğru okumamız lazım. Bunlara uyumlanmamız, hizalanmamız lazım. Ve kısa vadede ortaya çıkan aşırı iyimserlik ve aşırı karamsarlığa aldanmayıp şartlara adapte olacak yapıları kurgulamamız lazım. Değişim kaçınılmaz. Hani meşhur laf var ya, değişmeyen değişimin kendisidir. Ama bu pandemi sonrası ya da işte bu dünyada değişim hızı çok hızlandı. Biz eski alışkanlıklarımıza ona adaptasyonda yavaş olduğumuz için bunu yaşıyoruz. Ona yaklaştığımız zaman bu sorunlar çözülecektir. Tamam. Şimdi bakın biz ekonomistlerin çok sevdiği ve herkese de tavsiye ettiğimiz bir kavram vardır. Biz deriz ki büyüme, nitelik ve nicelik birbirine eşlik etmesi lazım. Şimdi açayım ne demek istediğim aslında. Şimdi mesela bazı şirketlerimiz diyor geçen seneye göre %25 büyüdük. Şimdi bu nicelik büyümesi. Peki acaba nitelik anlamında da kalite buna eşlik etti mi? Şimdi buna eşlik ediyorsa sorun yok demektir. Eğer etmiyorsa sorun var demektir. Biz buna ne diyoruz? Sağlıkta obezite diyoruz. Tamam mı? Yani obezite sorunlu bir şeydir. Tersi de geçerlidir ha. Yani kalite büyüyor ama nicelik büyümüyorsa bu sefer cüce kalıyorsunuz. Yani çok farklı yere gidemiyorsunuz. Şimdi ekonomi şöyle çalışır aslında. Koşmaya başladınız.
Koşuyorsunuz. Eğer siz yapısal olarak içeride kaslarınızı, ciğerinizi, nefes alma duyunuzu falan bunları geliştirdiyseniz siz uzunca bir süre soluksuz koşabilirsiniz. Ama bunlara yatırım yapmadıysanız bir noktadan sonra artık nefes yetmemeye başlar. Nabız yükselir. Aslında nabız yükselmesi iyi bir şeydir. Herkes onu ters diyebilir ama tıpkı ateş yükselmesi gibi. Mesela biz Türk insanı ateş yükseldi mi hemen ateş düşürücü alırız. Halbuki doktorlar der ki bırak yukarı çık. Çünkü ateş vücudun mücadelesini gösteriyor. Nabızın yükselmesi de şu demek aslında, dur. Durman lazım, çatlayacaksın demek. Şimdi burada iki tane tercihiniz var. Normal olan tercih durmaktır. Koşmaya devam ettiği zaman çatlama riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Sonuçta ortaya enflasyon çıkar. Şimdi Türkiye'nin en büyük sorunu bu. Yani Türkiye 2014-15'li yıllara kadar aslında hem nicelik hem nitelik büyümesi kaydetti. Ama sonrasında Türkiye büyümeye devam ederken, yani growth, büyüme yaparken development, kalkınma kısmında geri kalmaya başladı. O yüzden eşitsizlik beraberinde enflasyonu getirmeye başladı. Şu an Türkiye'nin en büyük sorunu enflasyon. Şimdi enflasyon az önceki örnekte nabzın yükselmesi, az önceki örnekte o morfin dediğim hikaye ise düşük faiz. Çünkü düşük faiz verdiğiniz zaman koşmaya devam ediyor ama enflasyon yükselmeye devam ediyor. Şimdi Temel Londra'ya gitmiş, trafiğe çıkmış, tabii tersten gidiyor trafik falan. Karıştırmış, terse gitmiş. Panik, anons, polisler anons yapıyor. Dikkat, dikkat, otoyolda terste giden bir araç var. Temel de duyuyor. Uyda ne bir araç, hep suda, hep suda diyor. Şimdi dünyada herkesin ne yaptığı belli. Biz tam tersi yönde gitmeye çalışıyoruz. Bu da o nabzı aşağı tutarak aslında ülkedeki enflasyonu hiperenflasyonist noktaya doğru getiriyor. İşte az önce hani meslektaşlarım söylediler, 2 milyon üzerine veremiyoruz kredi. Çok basit çünkü hiperenflasyon var, yakalayamıyoruz. Yani ben de açıkçası akaryakıt fiyatlarını yakalayamıyorum. Yani gece yatıyorum başka, sabah kalkıyorum farklı. İşte bakın bu yüksek enflasyonist noktada planlama, karar verme ve aksiyon alma zorlaşır. Bu Almanya'da 1920'li yıllarda yaşanmış bir olgu. Tanım olarak biz derslerde deriz ki dolmuşa ücreti binerken vereceksin, indiğinde zamlanmış oluyor. Şu anda diyoruz ki akaryakıtı gece alacaksın, sabah kalktığında zamlanmış oluyor. Şimdi böyle bir ortamın en büyük sıkıntısı yarını göremiyorsunuz. Bu sorunu çözmesinin yöntemi açıkçası var ama bu bir acı reçete. Acı reçete içmeye razı mıyız? Bunu görmek lazım ama yani biz bu atlet nabzı bastırılmış halde koşmaya devam ederse bir yere çatlayacak. Bu çok net. Eninde sonunda ne olacağını söyleyeyim ben size. Yine Adam Smith'in görünmez eline döneyim. Fiyat mekanizması piyasayı dengeye getirir. Burada ise iki tane mekanizma var. Birisi döviz kuru, birisi faiz. Eninde sonunda ikisi de yeterince yukarı gidecektir. Yeterince. Ne sound, yani ne geliyorsa zihnimize. O noktada ekonomi bir yerde dengelenecektir ama esas mesele oranın neresi olacağı ve oraya giderken şirketlerin ne gibi sorunlarla karşı karşıya kalabileceği. Şimdi otorite 2 hafta önce bir karar verdi. Merkez Bankası ve BDDK ekonomiyi soğutmak için önlemler aldılar. Mesela kredi taksit sayısının azaltılması ya da kredi kartlarındaki o zorunlu ödeme miktarının arttırılması ya da Merkez Bankası'nın bankalara artık verdiğin krediden %10 daha bana karşılık ayıracağım demesi ya da teminat havuzuna bono alacaksın o yüzden kredi daha az vereceğim demesiyle beraber aslında Normalde reel sektöre akması gereken miktar azalmaya başladı. Şimdi öyle olunca da şöyle bir sorun var. O da şirketler Türkiye'de işletme sermayesi ihtiyaçları son yılda 4 katına çıktı. Bunu ispatlayayım şu şekilde. Geçen sene bugün dolar TL 8,5, şu an 17. Geçen sene bugün Brent cinsi petrol fiyatı 60, şu an 120 dolar. İkisi çarpı 2, TL vurursanız çarpı 4. Yani şirketler işletme sermayesi ihtiyacı 4 katına çıkmış oldu. Ama bizde bankacılık sektörünün limitleri 4 katına falan çıkmadı. Yani çıkmasına beklemiyor olmamız lazım. Ama bir gariplik de şu, Türkiye'de kayıtlı sermaye tabanı düşük olduğu için şirketler işletme sermayesi ihtiyacını bankadan finanse eder bir yapıdalar. Şimdi orada sorun yaşanınca ekonomi kaçınılmaz olarak yavaşlayacak. Yavaşlarken de şöyle bir riskle karşı karşıya kalacağız. Likidite sorunu, likidite erişim. Şu an yani bugünlerde en çok konuştuğumuz konudan birisi. Bunu aşmanın yöntemleri de var ama hızlı davranmak lazım, hızlı önlem almak lazım. Ya bakın, bu gibi dönemlerde küçülmek büyümek demektir. Yani bunu önce bir not düşmek lazım. Çünkü bu gibi dönemlerde ayakta kalabilmek de büyük bir başarıdır. O yüzden ben yılın geri kalan kısmını açıkçası bu zorlukların artık iyicene karşımıza çıkacağını öngörüyorum. Ben Türkiye'de sermaye ya da yapısal bir sorun görmüyorum. Türkiye'de dönüşüme, yani şartlara adaptasyonda direnç ile beraber ortaya çıkan bir dengesizlik var. O dengesizlik eninde sonunda bir şekilde çözülecektir. Bu çözüldükten sonra bu işler rahatlayacak ama o arada bir likidite sorunla karşı karşıya kalacak. Ben pazarın küçüleceğini düşünüyorum kısa vadede. Kısa vadede.
Tüm reel sektörlerin mi yoksa otomotiv özelinde mi söylüyorsunuz?
Otomotiv daha fazla, sebebi şu çünkü satın alma gücü azalıyor. Yani bu daha da azalacak. Şu an için düşünmeyin çünkü şu an şöyle bir mevsimden geçiyoruz. Bir, turizm çok canlı. İkincisi işte Mayıs, Haziran, Temmuz şirketler çalışanlarına maaş artışı yapmaya başladılar. Asgari ücret zammı falan geliyor. Üçüncüsü, insanda şöyle bir ruh hali vardır. Hani Allah insanı görünen geri bırakmasın. Eski alışkanlıkları devam etme ihtiyacı insanları tüketimde tutuyor ama o tüketim kredi kartı, ihtiyaç kredisinden kullandığı için gelecek tarafında sorun yaşayacak. O yüzden yani sonbahar gibi biraz havaların soğuması, kış mevsiminin gelmesi, okula dönüş ile beraber okul ücretleri, servis ücretleri, elektrik, doğalgaz gibi faturalarla beraber sonbaharda bunu hissedeceğiz derinden bir şekilde. O yüzden orada bir dengeleme hikayesine gideceğiz. Yani ben Türkiye için şunu söyleyeyim. Sizin sorunuzun makro tarafına baktığımız zaman kısa vadede dikkatli olmak lazım. Çünkü ekonomik denge olarak hem dışarıda sorunlar yaşanıyor hem içeride sürece adapte olmakta yaşadığımız sorunların getirdiği bir zorluk var. O yüzden bunu yönetmemiz gerekiyor. Ama orta uzun vadede başta dediğim gibi burası iyi bir piyasa, burası iyi bir pazar, burası dengeye gelecek. Ama kısa vadede bu zorluklarla başarıyla çıkabilenler bununla karşı karşıya gelecek. Otomotiv sektörü ne olacak? Aslında Altuğ güzel bir istatistik verdi. Dedi ki işte Avrupa'da işte 1000 kişiye düşen otomobil sayısı yaklaşık 600.
600.
Türkiye'de 190. Tabii onu deyince ürktüm. Çünkü Türkiye'de 190, 290 yapsak trafikte ne yapacağız Allah bilir. Yani o da ayrı konu ama bu da şeyi gösteriyor. Bakın, Niceliksel büyümenin niteliksel büyümenin eşlik etmesi lazım. Yani biz daha çok araba satarken yolları da büyütmemiz ve genişletmemiz gerekiyor. Bunu yapmamak için trafikle karşı karşıya kalıyoruz ama burası bir şekilde düzelecek. O yüzden uzun vadede potansiyeli yüksek görüyorum ama kısa vadede benim gördüğüm müşteri tarafında buna desegmentasyon diyoruz. Yani hikaye şu, premium segmente sorun yaşanmayacak. Çünkü o taraf ekonomik zorluklar karşısında ortaya çıkan değişkenleri lehinde kullanabiliyor. Yani birkaç evi var, ev fiyatı yükseliyor. Hisse senedi var, yukarı gidiyor. Altını var, yukarı gidiyor falan filan. O taraftan bir sorun yaşanmayacaktır. Sorun orta direğin almış olduğu otomobil. Ben ona B segment diyorum perakende de.
Doğru.
Tamam, B segmentte.
Orada tutuyoruz.
Tutturduk.
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi o tarafta bir hareket olacak. O tarafta bir daralmayla karşı karşıya kalacağız. Onu doğru yönetmek lazım. O tarafa işte uygun ürünler, uygun finansman modelleri ya da uygun iş yapma şekillerini ortaya koymamız lazım. O yüzden otomobil sektöründe de ben yani mala bağlama hikayesini biraz artık mala bağlarken likidite tarafını da dengeleyici şekilde gitmek lazım. Bakın şirketlerde şöyle bir şey var. Biz son bir yıldır hep çalışıyoruz bu hikayeyi. CFO diye bir kavram var değil mi? Aslında Türkçe Mali İşler Direktörü ama tam karşılamıyor aslında. Chief Financial Officer. Şimdi yeni bir kavram geliyor. CLO, Chief Liquidity Officer. Yani baş likidite yöneticisi. Likidite çok önemli. Önümüzdeki dönemde likidite erişim ve likiditeyi doğru kullanabilme önemli argümanları gündeme getirecektir. O yüzden o tarafta şirketlerimizi mala bağlarken de yani şunu diyorum, sakın ola ki stokları arttıralım noktasına gelmeyin. Çünkü ekonomi yavaşladığı bir noktada yüksek stoklar likidite sorunlarını beraberinde getirir ki şirket iflaslarının en temel hikayesi likiditeye erişememe ya da zamanda erişememedir. O yüzden böyle küçük tüyolarla beraber aslında şirketlerimizin önümüzde yaşanacağını düşündüğüm ama kalıcı olmayacağını, geçici olacağını, belki geçiciliğinin bu sene biraz daha uzun sürme ihtimali olacak bir ekonomik zorluk karşısında hazırlıklı olma adına hani naçizane kendi görüşlerimle destek olabildiysem ne mutlu bana diyeyim. Tabii kişiden kişiye değişir yani geçici kavramı hikayesi. Hani var ya o tok satıcı vardır. Tok satıcı için geçici 3 günde sürebilir ama diğer taraf için 3 yılda sürebilir. Ama benim kafamdaki hikaye muhtemelen böyle 1-1,5 sene boyunca Türkiye'nin son yıllarda alıştığımız kadar bolluk, bereket, rahat ortamındansa biraz daha sıkı, biraz daha şartların zorlayıcı olduğu, biraz daha imkanların sıkıntılı yere gitmiş olduğu bir döngüden geçme ihtimalimizi göz önünde bulundurmalarında fayda var. Yani şöyle diyeyim, bak iktisat bilimi aslında bir optimizasyon bilimidir. Çünkü biliyorsunuz kavram olarak bize derler ki kıt kaynaklarla sınırsız talepleri karşılama bilimi. Bunun bir matematiği yok. Burada bir optimizasyon, bir denge hikayesidir. O yüzden sakın şöyle anlaşılmasın, stokların tam satın değil. Makul stoklarla makul likidite ortamında bir dengeden gitmek. Çünkü Türkiye gibi ekonomiler şöyledir. Bakın geçmişte dünyada yaşanan krizlere baktığımız zaman krizler genelde U tipidir. Yani çökersiniz, kalırsınız, sonra çıkarsınız. Hatta bazı ülkeler L tipidir. Çöker çıkamaz. Arjantin, Venezuela, Japonya gibi. Biz V tipi sorun yaşarız.
Hızla çıkarız. O yüzden de stoksuz da kalmayın. Yani çünkü hemen çıkmamız gerektiği noktada stoksuz kalmak da sorun. Orada benim dediğim hikaye son 6-9 ayda şöyle bir şey çünkü. Abi ne tutsan satılıyor. Hatta yani stokta kaldı mı fiyatı artıyor. Onu biraz törpüleyin, biraz onu yumuşatın, biraz stokları makul hale getirin. Çünkü yani bu gibi dönemlerde hani o cash is the king derler ya, nakit kraldır hikayesinden dolayı likidite erişimde sorun yaşamazsınız. Çıkacak fırsatlardan da çok rahatlıkla faydalanma potansiyeline sahip olursunuz. Bence dibini görmedik. Onu net koyayım ortaya. İkincisi hızlı çıkıp çıkmamamız biraz da bizim dışımızda olan bir hikaye. Çünkü yanı başımızda büyük bir savaş var. Yani Rusya, Ukrayna, gerçi Rusya savaş demiyor, operasyon diyor. Ama yani tıpkı Türkmenistan'ın pandemiye pandemi dememesi gibi bu pandemi olmadan anlamına gelmez yani. O yüzden orada büyük bir savaş var. Ve dünyada artan jeopolitik riskler var. Hani bahsettim ya şey konusunda. Yani dünyada bir güç mücadelesi var. Mesela bunun bir parçası da şu an şey, hani Kuzey Çin Denizi'nde. Orada Tayvan'la Çin arasında bahsediliyor.
Evet.
O yüzden bizim bu işten çıkıyor olmamız biraz da dünyadaki şeyle alakalı olacak. Yani toparlanmayla alakalı olacak. O yüzden yani oradan çıkmamız belki biraz daha uzun zaman alabilir düşündüğümüzden fazla ama eninde sonunda çıkacağız o işten. O işten çıktıktan sonra başka bir hikaye olacak. Bakın dedim ya en başta, Türkiye o yeniden lokasyon oluşan üretim merkezlerinde bir üs haline gelecek. Ve ben yani Türkiye'de özellikle yani Ege, Batı Ege ya da bu Trakya bölgesinin lojistik anlamda önemli bir üs haline geleceğini, Türkiye'nin özellikle yedek parça otomotiv alanında da bir potansiyeli, bir kapabilitesi olduğunu da düşünüyorum. O yüzden burası bu anlamda bir avantaja gelme hikayesi var. O yüzden burada belki de yani bizim şeyi de düşünmemiz lazım. Sadece böyle otomobil perakende satış değil. Yani bunun belki orta uzun vadede bu değişim dönüşüme uygun modeller de ortaya koymamız lazım. Çünkü bakın hep makro konuştuk. İşin de mikro boyutu falan var. Yani mesela pandemi çıkmasaydı otomotiv sektöründe paylaşım ekonomisini belki konuşuyor olurduk. Ya da mesela yine bu savaşlar yaşanmasa hani elektrikli motorlar ya da temiz enerji kavramını çok daha hızlı konuşurduk. Konuşacağız gerçi ama o yüzden bir de mikro tarafta onları da düşünmemiz lazım. Çünkü o tarafta da majör bir değişimle karşı karşıyayız. O majör değişime de bu ortamda uyumlandırmak lazım. Ben bazen şey diyorum, yani bu krizler bazen iyidir. Bakın arabayla İzmir'e gidiyorum diye varsayalım. Otoyolda 180'le 170'le gidiyorum. Öyle bir ortamda dönüp de arka koltuğa bakma şansım olmaz. Ama 30-40'la giderken dönüp arka koltuğa bakıp çocuklar kemeri bağlamışlar mı? Arkada bir sorun görme şansım olur. Yani aslında bunlar şirketlerimize dönüp verimlilik anlamında, etkinlik anlamında, dönüşüme, adaptasyon anlamında hazır olup olmadıklarını gösterecektir. O yüzden yani kriz var aman Allah'ım battık bittikten ziyade bu gibi ortamlarda gelecek 5-10 yılı planlayıp ona kendimizi uyumlandırmak anlamında potansiyel de kullanabiliriz. Çünkü eminim herkes de farkındadır. İşler yolunda giderken saçımızı kaşıyacak vakit bulamıyoruz. Şimdi o vakitle ona hazır olmamız lazım. Yani bizim öyle bir zaafımız var. Hatta bakın ülkelerin ya da ulusların, milletlerin zaaflarını genelde onların deyimleri, atasözleri ortaya koyar.
Mesela hani Türk gibi başla Alman gibi bitir var ya, o tipe hikaye, çünkü başka bir söz daha vardır. Kervan yolda düzülür. Bu bizim plansızlığımız gösteriyor. Benim naçizane tavsiyem bu ortamı uzun vadeli planlamakla ilgili geçirmekte kullanmamız gerektiği yönde.